Şimdi dikkat. Şu rivayete bak. Bunu okuduğumda inan kalbimi tuttum ya. İnnel İslam beda garip ve seyudu kema beda. İslam garip geldi, garip devam ediyor. Bak devamına bakın. Diyor ki Ela la gurbete ala mümin. Müslüman garip değil. Ne demek bu? Ma mate mu'minu fi garbe. Garip. Siyonizmanın, Yahudinin öldürdüğü o Kudüsler, Gazze'liler. Cenazeleri ortada ya, görüyorsunuz. Tutan yok. Garip. Efendim tanıyan yok. Çünkü bütün sülalesi ölmüş. Yakınları ölmüş. Onun kim olduğunu da bilen yok. Bilenler de kendi can derdinde. Mümin garip değil. Mümin garip olarak öldüğünü görseniz de gâbet anhu fiha bevaki, onu ağlayan kimse yok. Kimsesi kalmadığını görüyorsunuz. İlla dikkat edin. Beket aleyhimus semâ'u vel ard. Gökler onu tanıyor, yer onu tanıyor. Göğe doğru zikrini, ibadetini gönderdi. Yerin her bir zerresine de secde etti. Yer şahit, gök şahit, yerler gökler ona ağlıyor. Ama onu şehit eden küffar-ı aleme de 90 gavur ülkesi, ülkemizdeki gavur sevicilerine de efendim o adam geberince yerler gökler seviniyor. Bir melun gitti diye. Sen büyük adamsın, ortalığı titretiyorsun ama geberene kadar. Onu da garip olarak öldü. Kimse kimse tanımıyor diyorsun. 7 kat semalar tanıyor onu. Anladın mı meseleyi? Heh. Dünyayı sen böyle şey zannediyorsun.